Ananı.
Ananı öldüm.
O ne lan?
Ananı sikeyim.
Kanka üstüme düştü.
Bu ne?
Ananı sikeyim.
<laughs>
Kanka bu ne?
Motor bu, araba amına koyayım.
Bu ne ya?
Bu ne lan? Fön makinesi. Beyler fön makinesi, beyler fön makinesi, fön makinesi. Fön
Mikser, mikser oğlum
Kaç kaç
makinesi.
mikser.
oğlum kaçın amına koyayım.
Oğlum mikser.
Lan kaçın lan, kaçın lan.
Kodumun mikseri geliyor.
Ahmet kurtaracağım seni.
Gel gel gel.
Egen kurtarmış. Mikser nerede? Lan orada lan orada lan lan lan.
Ananı s-
Ne diyorsun?
Beyler çekiyorum, çekiyorum.
Kanka.
Oğlum ne oluyor ya?
<laughs> Kanka ben deniyorum deniyorum.
Kaç tane mikser var am?
yirmi bir tane mikser var kanka.
<laughs> Espri yaptınız, şey yaptım.
Abi kaçalım lütfen.
Kanka biz ne yapacağız biz?
Kanka üçümüz de ölürsek ne oluyor?
Çekiyoruz onu.
Kanka evden doğuyoruz.
Anladım. İskelet. Ahmet yakala. Evet arkadaşlar, Ahmet'i iskelet fırlattım. Şakayı kesin. Şakayı kesin.
<laughs>
<laughs> Ben bütün olayları kaçırdım.
Amına kodum kamerası kayıt almıyor.
Ah vah vah vah.
Beyler çıkın çıkın, kamera kayıt almıyor. Çıkın çıkın arkadaşlar.
Ver kaçın amına koyayım.
Herkes beni takip ediyor da yolu bilmiyor.
Gel gel ben böyle.
Yarrak.
En en büyük delikten gir kanka.
Aşağı düşmeyin amına. Kanka benim her şeyin pili bitti amına. Kanka yerde fabrikatör var ama.
Ananı s**.
Al siktimin fenerini. Ne oluyor oğlum?
O ne lan? Bana bas bakayım.
<laughs> Bas.
Gel sana basıyorum.
Olmadı. Oh my god, heyecan düştü beyler.
Aaaa, Ege'nin yanına gel. Lan ölmemiş, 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 ölmemiş.
Hayır Mustafa da düştü.
Ananı sikeyim. <laughs> Atla.
<laughs> Amına koyayım. <laughs> Beyler siz niye benim peşimden atladınız amına koyayım?
Geldik.
Hep beraber, anca beraber, amca beraber.
Önemli bir gelişme olunca ben size tekrar haber vereceğim. Görüşürüz.
Oğlum aslında yukarı çıkabiliyormuşuz amına koyayım.
Ananı sikeceğim bak, enerjim bitip bitip duruyor.
Arkadaşlar yukarı çıkıyoruz.
Şş, bana elektroşok versene, kameranın pili. Eyvallah. Kanka bu bir sike yaramıyor benim.
Gel sana da vereyim oç.
Bana da ver lan şunu.
Kanka benim kılıç ne alaka?
Aa kameraya verilmiyormuş la.
Sizin ananızı sikeyim ben. Beni dolandırdınız.
<laughs>
Neyse silah diye yuttururum amına koyayım. Ne oluyor lan?
Mustafa bırak lan beni.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Lan vur vur
Hayır bu ne?
Helal.
Oh my god!
vur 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 vur.
Oh my god!
Ölüyorum.
Dövün dövün.
Kameranın şu...
Aa.
Kanka tam da zamanında kameranın şarjı.
Engel iyi misin?
İyiyim kanka, ne oluyor bana koyayım?
Lan geliyor lan geliyor lan geliyor lan geliyor.
Aa ne amına koyayım?
Kaç. Yukarı gel, yukarı gel.
Ne oldu?
Ego.
Nerede orası?
Aşağıda.
Ananı sikeyim, pilim bitti.
Benim de yok film. Ahmet nerede?
<laughs>
Lan geri geldi orospu çocuğu, geri geldi. Ananı sikeyim, bıçakladı lan beni. <laughs> Orospu çocuğuna bak. <laughs> Bıçaklıyor amına koy.
Hey neredesiniz?
Öldük amına koyayım. <laughs> Sen bu bizi duymuyor değil mi?
Duymuyor.
Duymuyor.
Ya bismillah.
Benim Jesse.
Aha bıçaklayacak, bunu da bıçaklayacak bak.
Benim
<laughs>
Ya beyler yardım.
<laughs> Beyler yardım. Bilmiyor ki gerçeği kanka.
Yazık ya.
Oğlum beni bulursa bende elektroşok cihazı var.
Bizi bıçaklayan piç nerede ya?
Kanka ne bileyim baktım <laughs> diye bir şey geldi arkadan sikti attı beni amına koyayım.
Amına koduğumun kekosu ya. Adam bıçağı vurdu kaçtı Suri bebeler gibi amına koy.
O ne kanka, orada solda ne var mı? Görmüyor mu bu onu ya?
Ahmet görmüyor amına koyayım.
<laughs> Oğlum bomba atıyor amına koyayım.
Oha bomba atıyor. Lan Afgan geldi, Afgan geldi, Afgan geldi. Ananı sikeyim, Afgan geldi.
<laughs> Oç kaçıyor.
Dynamite. Sorry al.
<laughs> Nasıl kaçıyor amına koyayım?
Aşağı aşağı düşse ya.
Kanka ben nasıl aşağı düştüm bilmiyorum amına koyayım. Aşağı bakıyordum, bok gibi düştüm amına koyayım. Sağdan gidecek. Yanlış gitti.
Orospu çocuğu <laughs> videoya çekmiyor ki.
Oradayız.
<coughs>
Kamerayı kaybetmiş olabilir mi?
Olabilir bence, bu mal çünkü.
Oğlum ya.
Lan uyu uyu orospu çocuğu. Amına amına kodumun. Dur bekle.
<laughs>
Tekrar haber vereceğim, görüşürüz.
Bekle beyler. Kaç ne oldu dur.
Ahmet is good friend yazıyor kanka.
Lan yukarı çıkış yolu bulduk arkadaşlar.
İşte Ahmet gerçek bir arkadaş yazıyor
Bana
Yukarı çıkaydık.
kanka orada.
elektroşok ver.
Şunu. Hayır bunu
Lan vur vur
Beyler.
oh my god.
vur vur vur. <laughs> Lan vur vur.
<laughs> Oğlum yorumlar çok iyi lan.
Ya.
Egoist is very clumsy ne demek kanka, ne diyor bu?
Bunu kaydetsem mi ya desktop'a?
Kaydettim ben.
Clumsy ne demek?
Ben de kaydettim.
Oo beyler doksan dolar kazandık lan, doksan dolar.
Orospu çocuğu bana mı sövmüş?
Oo.
Bunlar gerçek kişiler mi kanka?
Hayır amına koyayım manyak.
Yatıyoruz hadi.
Yatın beyler, yatın.
Gerçek kişilerdir kanka.
Yatın yatın. Oh. Oo devam et
<laughs>
<laughs>
devam et devam et devam et.
Amına kodum. Bırak. <laughs> Ha fener aldım, bekle.
Bye. Fener, modern fener var.
Ne oluyor amına koyayım?
Ben modern alacağım amına koyayım. Bizim köylü değil. Ha benim kargo geldi. Dokun ananızı sikerim, onu bırak aç.
Ah ben am.
Bak ananı sikerim bak ananı.
Orospu çocuğu. Bırak fenerimi, bırak fenerimi.
<laughs> Tamam al.
Lan ben ona yüz elli dolar verdim.
Ay nasıl atılıyor?
Oğlum, oğlum. Lan bırak lan.
Orospu çocuğu hepimizin parasıyla alıyormuş.
Orospu ya. Hayır lan, ben kendi paramla aldım onu.
Hayır, hepimizin parası, hepimizin parası.
Hayır, bizim de paramız gitti.
Çok da sikim de kanalın kurucusu benim amına kodum. Aile aile de değiliz. Camaro ile ben bineceğim. At lan feneri.
<laughs> Ne kadar komiksiniz abi ya.
Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız. Mustafa'nın bacı patlak. Annesi sikik öldü.
Yalan konuşuyor.
Bugün ona yatakta kötü şeyler yapacağım.
Arkadaşlar vallahi yalan. Vallahi yalan söylüyor ya.
Bazı şey yatakta kötü şeyler olacak ama.
Ya inanmayın, inanmayın. Ananı götünden sik.
Ananın.
Allah! What is this? Oh my god, what is this?
<laughs> Dövüyor dövüyor.
Oha be iyi.
<laughs> Dövüyor ananı sikeyim, gelme gelme gelme. Gelme orospu çocuğu. Oh. <laughs> Ha, ben burada sıkıştım ki amına koyayım. Gider mi bakayım? Gitmiş lan, tamam. Ha, öyle sikerler. Lan bu ölmüş.
Kim ölmüş?
Ahmet <laughs> ölmüş.
Kamerasını al, kamerasını.
Yatalak orospu çocuğu.
Kamerasını al.
Lan. Arkadaşlar saldırıyor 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 saldırıyor, yanıyor yanıyor ya.
Ay Mustafa. Öl.
Ananı sikeyim Ege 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 ananı sikeyim, dövüyor beni. Arkadaşlar Suriyeliler tarafından saldırıyorduk, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Ümit Özdağ izle bu videoyu, Ümit Özdağ izle.
Gitti, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Gel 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 gel.
Aa! Kapı, kapı, kapı.
Gidelim, bence bu kadar yeter.
Dur dur gitmeyiz. <laughs> Bence de kanka gitmeyiz.
Ya Mustafa al şu kamerayı ya. Hep ben mi kullanacağım?
Orospu çocuğu fırlattı amına, biz ona kaç para İnanmayın. Ananı
Ananın.
Allah!
götünden sikeyim.
What is this? Oh my god, what is this? Oha be iyi.
<laughs> Dövüyor dövüyor. <laughs> Dövüyor ananı sikeyim, gelme gelme gelme.
Kaç izleniyor lan? Ben öldüm ya, bayağı izlenir.
Ay Mustafa.
Arkadaşlar saldırıyor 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 saldırıyor, yanıyor yanıyor ya.
Öl.
Ananı sikeyim Ege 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 ananı sikeyim, dövüyor beni.
Dövüyor beni ama.
Ananı sikeyim ya. Arkadaşlar Suriyeliler tarafından saldırıyorduk, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Ümit Özdağ izle bu videoyu, Ümit Özdağ izle.
Gitti, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı.
Gel gel gel.